Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kafa topu videomuzda karşınızdayız. İlkin yanlış yere girdim ya. Ayarlar. Bu değil. Yapan yere heh, ses bölümleri. Kapattım. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle iyi ki bir maçın oyuncusuna girmeyi düşünüyorum ama maçın oyuncusuna iki yüz param kaldı. Bir elmas şimdiden kazandık. Bir elmas daha şimdiden kazandık. Hadi şimdi tüh ya, iki elmas kazansaydık. Ne diyeyim yani, kafa topu, kafa topu da maçı çok kötü oynadığım videoda da belli olmuştur inşallah. Çok kötü oynuyorum ya. Oh, çok iyi gidiyor. onuncu adımda bir düşüneyim, bir kararımı vereyim. Düşündüm, açtım. İki tane sıradan paket. Reklamı, reklamımızı izledik, geldik. Topluyorum. İki elmas mı? Hiç güzel bir şey çıkmadı. Bu vardı. Bir, üç, bir dakika topluyorum. Bir, arkadaşlar durun. Bir, iki, üç, dört. Dört. Dört tane on. Bir, iki, üç, dört. Dört tane kazandık. Bundan bir dört daha kazanacağız.
Bildim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tam tamına sekiz yapar. sekiz altınımız oldu. Görevlerimiz tamam. İyi de ben bunları açmıştım. Bunu da açtım. Bunu da açmıştım. E ben bunu da açtım. Bunu da açtım. Bunu da açtım. E bunu da açmıştım. Bunu da. Yüzde de kar gelmişim be. Bunu da açmışım. E bunu da açmışım. Kesin bunu da, bunu da açamamışım. Şöyle. Burada buraya böyle bir şey gelmişti. Alması tavsiye ederim. İkinci günde çünkü yarısı elmas verdi bana. Böyle bir şey daha gelmişti. İşte. Turnuvaya katılacağım. Hayır, bir maç yapıp bitireceğim. Karakterimi beğenenler bu videoya dokuz like atsın. Beğenmeyenler beğenmeyenler sekiz like atsın. Bu videoyu izleyenler ne kadar güzel oynadığımı görüyorlardır. Gole gidebilirdi ha. Videomuz ooo elli yedi saniye olmuş. Hayır, hayır, evet. Ah be. Sıfır. İki, üç. Çık, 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 çık.
Evet arkadaşlar. Yeniyoruz. üç iki iki bir saniyeye bir gol attı. Ve maç bitti.
Size güvenli bir otomobil alalım demiştik. Siz de
Evet. Şöyle ödüllerimizi alalım. Ve videomuzu bitireceğim. Bu arada tam şuradaki yerde çok güzel ödüller veriyor. Bakın. Buradaki yerde her dört rakama size hediyeler veriyor. Ben tamamladım. Bunları açması tavsiye ederim. En çok da şunu. En çok da şunu açın. O çok iyidir. Şimdi videomuzu bitiriyoruz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.